Teyzeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
<laughs> Komik oldu bu hikaye.
<laughs> Aynen teyze, koca adamın teyzeciğim demesi komik olur tabii.
<laughs> Öyle de yani yapacak bir şey yok.
Evet. Şimdi öncelikle Esra, sevgili Esra Ocak benim teyzem olur kendisi. Bugün bize çok önemli konular hakkında tecrübelerini aktaracak. Bu da bir sürü insanın artık böyle hani ağzına kelime olarak dahi almak istemediği, gerçekten çünkü hani böyle kötü şans getirecekmiş gibi Voldemort'a döndü yani olay maalesef ki çok ciddi bir durum olduğu için.
<laughs> Aynen öyle. Maalesef, maalesef.
Bugün kanserden konuşacağız.
Evet.
Sen kanser süreci geçirdin ve atlattın.
Evet, evet.
Hangi kanserdi?
Ben meme kanseri geçirdim. Bundan 4 yıl önce, hatta 4,5, tabii 4,5 gibi oldu tanının konması. Meme kanseri tanısı kondu. Fakat işte sürecin başlangıcı aslında ufak bir kitleyi fark edip gidip nedir bu diye sorduğumda ya çok önemsemeyin, 6 ay sonra gelin bakalım dedikleri bir hikaye bambaşka bir yön değiştirdi.
O zaman sen kendin bir şeyi fark ettin.
Evet. Yani ben işte kendim işte mememde bir çok küçük bir, ne diyeyim size, işte bir kitle gibi bir şey geldi.
Kitle gibi bir şey.
Farklı bir şey geldi elime. Yani bu kadınların çünkü genelde yapılması söylenen bir kontrol var.
Hı. Kontrolü var.
Yani hani işte bir takım işte egzersizlerle bunu anlayabilecekleri yöntemler var ve çok da basit aslına bakarsan. Ama hayat kurtarıcı hikaye. Ben de öyle bir şey görünce ya daha önce de gittiğim bir kurumda aslına bakarsan. Çünkü ondan işte benim bu durumumdan 5 yıl önce çok yakın bir arkadaşım böyle bir serüvenin içine girdi. Onunla birlikte ben de bu kontrollerimi aslında yaptırıyordum. Kendi muayenemde işte elime gelen bir işte kitleyle, yani daha önce gittiğim kuruma gittim. Bir vakıf bu açıkçası. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Konunun uzmanlığının bu olduğu bir yere gittim. Meme Vakfı'na gittim. Ve işte şey dediler, yani hani biyopsiye gerek yok. Biz 6 ay sonra sizi görelim. Evet, burada var bir şey. Elimize geliyor ama bir durum olduğunu düşünmüyoruz dediler. O arada ben ikna olmadım. Başka bir genel cerraha gittiğimde kafaya neyi takıyorsanız takmayın gibi böyle bir işte söylemle ben gönderildim. Yani iki yere baktırmış olmama rağmen iki yerden de aynı şey çıkınca 6 ay sonra gel dediklerinde 6 ay sonra ben gittim. Fakat bu sefer ultrasonla bakarlarken bakan arkadaşın renginin değiştiğini gördüm. Hani ne oldu da siz ne yaşadınız da bu 6 ay sonra böyle bir şeye geldi gibi bir durum oldu. İçeri gidiyorlar, geliyorlar, bir işte hani farklı bir durum, önceki tanıyla bir eşleştirme yaptılar falan filan derken böyle bir durum oldu. İşte MR'lar çekildi. İşte konunun gerçekten işte biyopsi alınmadan gerçekten kötü bir şey olduğu tespit edildi. Tabii bendeki sıkıntı şuydu. Yani memede var evet ama lenfte de bir sıkıntı olduğu çıktı. Eğer ben 6 ay önce gittiğimde daha farklı bir yere gitseydim, bana deselerdi ki biyopsi yaptır Esra ve biyopsiden sonra ne yapacağımıza karar verelim, o zaman bu durum şekillenmiş olacaktı. Ve ben belki bu kadar tedaviyi, işte bu kadar zor süreci ailem ve ben yaşamamış olacaktık. Ama tabii bunu benim bilme şansım yok. Oradaki hekimlerin yönlendirmesiyle bir yol izledim açık söylemek gerekirse. Ardından o kurumda devam etmedim. Yani hani orada çünkü bayağı bir güven, çünkü bu tedavilerin benim yaşadığım süreçte gördüğüm tek bir şey vardı. Daha doğrusu benim için en önemli olan tarafı teslim olduğunuz yer. Yani orada bununla ilgili verecekleri tavsiye beni açıkçası şey yapmadı. Yani hani güven duymadım.
Evet.
Sonrasında işte bir cerrahi operasyon ertesi günü bir Vahit Özmen sağ olsun. Yani hani gerçekten bence çok çok kıymetliler yani hani tarif edilecek gibi değil. Ertesi günü benim vücudumda böyle bir şeyin kalmadığını bana anlattı. Ben bu ameliyatı geçirdikten sonra.
Ben o günü hatırlıyorum. Zaten beraberdik o gün.
Evet, evet, evet.
Yani yara deşmek gibi değil de şunu gerçekten merak ediyorum.
Yok yok, hayır değil.
Çünkü ben kendim orada hani düşündüğümü ve psikolojimi hatırlıyorum. O haberi bana geldiğinde ben mesela çok zor anlar geçirdim. Yani hani işte zaten hani teyzemi çok sevdiğim için, o haber geldiği için ve bilmiyorsun ya bir şeyleri.
Tabii tabii. Yani zaten en kritik olan şey şuydu. Mesela hayatımda unutamayacağım en ender zamanlardan biriydi bence benim için. Şimdi o haberi aldım ama benden bir çekim yapılması isteniliyor. Bir de ben o gün öyle bir şey ki başka bir şey için, bir vize müracaatı için evraklarımı götürmeye gittiğim gün bir seyahate gideceğiz diye bir karar verdik. Bir yurt dışı seyahatimiz olacak. Vize evraklarını teslim edeceğiz dediğim gün, yani hiç durumla, hiç olayla alakası olmayan bir yerde başka bir şeyin içine düştüm. Ve çekim yapılacak olan işte bir detaylı bir MR çekimi yapılacaktı. Gittiğimde o günkü o his, yani hani inanılır gibi bir şey değil. Yani bir şeye düştüm ama nereye düştüm, ne oldu? O çok çok şeydi, sıkıntılıydı. Ama sonra işte bir silkelenme hali, işte hep zaten süreçte yaşadığım ve benim en şanslı olduğum şey hani sizlerin ve işte ailemin bir sonraki ne yapıyoruz, bir sonraki adım ne yapıyoruz kısmı işi daha kolaylaştırdı aslına bakarsan. Ve işte bir gün sürmedi benim ameliyata girişim. Yani hani o gün belli oldu. İşte biz Vahit Hoca ile irtibata geçtik. O da benim büyük şansımdı gerçekten.
Evet.
Ulaşılması zor ve çok yoğun biriydi kendisi. Ameliyatı ertesi sabah yapacağını söyledi ve biz bu yola girdik ve en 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 iyi tarafı, ben ameliyattan çıktıktan sonra artık o kitle bende değildi. Ha, vücudumun başka bir yerinde var mıydı yok muydu muammaydı. Ama tabii süreç çok hızlı ilerledi. Yani ben anlayana kadar aslına bakarsan, ki annem o zaman yaşıyordu. Anneme durumu, yani oğlum ve annemdi zaten oradaki en büyük kriter hayatımızda.
Evet.
Çünkü onların dışında herkes biliyordu hikayeyi. Çok hızlı bir şekilde ameliyat oldum. Sonra işte bir port süreci başladı. İşte çünkü kemoterapi alacaktım. Arkasından o port operasyonu geçirildi ve arada ben bir PET çekimine girdim ameliyattan sonra. Aslına bakarsan hani Eda'ların arkadaşımın işte sizlerin söylediği o PET sonrasıydı. İşin vücudumda gerçekten başka bir yerde böyle bir şey var mıyı tespit etmek hali. Orada da temiz çıkınca dedik artık bu iş, hikaye bitti ve ben şimdi ne yapıyorum gerçekten? Kemoterapi başladı. Orada da Yeşim Hoca, Yeşim Eralp sağ olsun profesör, onunla yol izledik. 6 seans kemoterapi aldım ama Şey çok tabii, yani sizin fiziksel olarak her türlü, yani ben ne bileyim saçımı da severim, makyajımı da severim, süslenmeyi de severim. Yani bir kadın olarak en kendinizi görmek istemeyeceğiniz hale ve noktaya geliyorsunuz. Ama orada da kendime yöntemler buldum kendimce. Ve kemoterapinin işte ikinci evresinden sonra bütün o fizyolojik değişimlerin hepsini bende olmayacak diye düşündüm aslına bakarsan. Yani belki de olmayacak gibi düşünüyorsun. Ama öyle olmuyor.
Evet.
Bambaşka bir insan çıkıyor ortaya. Ama ona da alışıyorsun.
Evet.
Çünkü geçeceğini biliyorsun. En şey kısmı buydu benim için. Çünkü o iş bittiğinde biliyorsun ki o zehri alıyorsun. Yani kemoterapi bildiğin bir zehir yani. Hani vücudunda olmadık hücreleri ortadan yok etmeye yönelik yapılmış bir tedavi ama seni de yerle bir ediyor. Ben yine çok şanslıydım. Bunu en hafif şekilde atlattım. Çok yerle yeksan olmadım açık söylemek gerekirse ki biliyorsun orada biz maalesef annemle eş zamanlı bir süreç yaşadık.
Evet. Evet.
Ardından ışın tedavisi. O mesela beni çok daha yıprattığını düşünüyorum. Yani belki hani kemoterapinin yorgunluğuyla ışın tedavisine girmiş olmam belki beni çok şey yaptı ama hani ışın tedavisinde daha kendimi bitkin ve yorgun, belki de yolun sonuydu o artık hani belki de öyle bir şeydi ama hep böyle yüreğin ağzında yaşadığım bir süreç.
Bütün serüvenin yorgunluğu vardı. Peki şöyle bir şey oluyor mu teyzeciğim? Yani mantıken şimdi evet herkes sana böyle el pençe divan, herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Çok şanslıydım.
Hani motivasyon vermeye çalışıyor.
Çok şanslıydım.
Ama bir yandan da gerçekler şu ki tek kanser olan sensin o odanın, evin içinde. Bu bir yalnız hissetmene, bu böyle hani bir şeylerin samimiyetsiz gelmesine sebebiyet verdi mi?
Kesinlikle öyle bir şey hissetmedim.
Hı.
Yani öyle bir duyguya hiçbir zaman kapılmadım. Yani şöyle çok korktum. Korkumun en büyük sebeplerinden biri 3,5 yaşında bir oğlum vardı.
Evet.
Ve hiçbir şeyin farkında değildi. Ve o hani fark etmesin diye de bir oğul, eşim, hem o tabii annem, bir de yani annem 110 gün yoğun bakımda kaldı.
Hem o hem anneannem.
Ben o 110 günün hemen her günü kemoterapi aldığım günler dışında her gün yoğun bakımın kapısındaydım. Böyle bir süreçten geçtik. Sonunda annemi kaybettik. Bu da bir ağır bir travmaydı. Yani hani benim kanser bir taraftan, işte annemin durumu bir taraftan ama yani hani yalnızlık değil, aksine gerçekten ben o çok, nasıl diyeyim size, çok sarmalandım. Şimdi bazısı belki bu böyle bir dönemde tek kalmayı da yeğleyebilir ama benim öyle bir şansım yoktu. Çünkü yaşadığımız süreçte benden daha başka birilerinin daha sıkıntısı vardı.
Evet.
Yani çok böyle kendime dönüp de şöyle de yapayım diyeceğim bir halde de değildim açık söylemek gerekirse.
Evet.
Ama şey yapmadım yani kesinlikle yalnız hissedip de işte psikolojik mutlaka bende arazları oldu. Yani çok şey zor bir kelime benim için telaffuz etmek ama hani ölme kelimesini düşünüyorsun istemesen de, çünkü hani bu zıkkımın metastaz gibi bir hikayesi var ve sende her alınan bulgu, her yapılan şey ki bu, ben hani bu hikayem benim 4 yıl oldu ama onun 2,5 yılında, en az 2,5 yılında biz böyle her tahlil sonrasında, her yapılan işte Ki o arada ben 2-3 biyopsi yaptırdım.
Uzun uzun düşünüyorsun istemesen de.
Acaba bu da böyle midir? Acaba bu da böyle midir diye yola çıktığımız bir sürü şey oldu aslına bakarsan. Çünkü hep bir hoplama halindesin. Hep o korkuyu yaşıyorsun. Ama geçiyor Ali Kağan. Yani hani benim başıma niye geldiği yapmadım. Kendime en belki de iyi yaptığım şey bu oldu.
Evet.
Geldi evet. Birçok insan gibi benim de başıma geldi. Yani hani gelmese çok daha iyiydi.
Evet.
Ama bir de bu arada hani genetik test yapıldığında ailemizde kimsede de yok. Yani öyle bir ihtimal de yok.
Evet. Evet.
İlkim yani hani öyle bir şey de öyle bir durum da var.
Evet. Evet.
Yani hani anneanne, anne ya da onun bir soy öncesi geçişte de bir durum yaşanmadı.
Evet.
Tek yaptığımız, sizlerden de benim aldığım en büyük şey, bir sonra ne var?
Ya bir de senin sürecinde teyze öyle bir şey oldu ki dediğin gibi işte anneannemin süreci vesaire. Sen kendini hayatta tutmayı bıraktın.
Yok. Tabii tabii.
Hani başka hayatları hayatta tutmaya çalışırken bak gerçekten söylüyorum, bir ara sen bile belki hasta olduğunu unuttuğun günler oldu yani.
Tabii tabii. Aynen. Tabii tabii aynen öyle. Ya ben şey yapıyordum ya. Yani hani mesela saçım döküldü. Peruk değil ama bir protez gibi bir uygulama kullandım biliyorsun.
Evet.
Ve teknede de annem ve Ali'ydi gerçekten. Yani hani onlar bu durumu fark etmesinler.
Evet.
Annem zaten hani anlayamadan yoğun bakıma girdi. Belki de anladı bilmiyorum, öyle yoğun bakıma girdi. Ali anlamadı. Bütün her şeyimi tamamlayıp saçımı, makyajımı, yani annem ya da Ali bir şeyi fark etmesin derdiyle ben böyle iki dirhem bir çekirdek dolanmaya çalışıyordum.
Evet.
Yani hani yeter ki fark edeyim. Ha düştüğüm zamanlar olmadı mı? Elbette oldu. O ilacı alıp da devrilmemek gibi bir durum söz konusu değil.
Değil.
Yani hani bunu ne yaparsan. Ama ben çok hafif, oraları da çok hafif atlattım. Yani oralarda da bir şekilde ya dirayetliydim bilmiyorum.
Başka bir şeylere tutundun belki de işte.
Belki de yani hani işe tutundum bir de.
Evet.
Mesela benim kendime yaptığım en büyük iyiliklerden biri kendimi soyutlamadım Ali Kağan. Evet ben bunu oldum ve işte etrafım dönsün, ben tedavimi olayım, siz de bana işte şöyle bir hayat, işte ben artık yolun sonuna <laughs> geldim gibi bir duruma girmedim.
Hmm. Hmm.
İşime devam ettim. Yani şöyle söyleyeyim, ben ameliyattan çıktım 3. 4. günü kargolarımı yapıyordum. Kargo paketlerimi yapıyordum. Yani hani ha o durumda değildim fiziksel olarak ama oraya sardırmasam kendimi sorgulayıp bu sefer başka türlü durumların içine de düşecektim belki.
Evet. Evet. Evet.
O şey yaptı. Yani oralar beni kurtardı. Ali en büyük şeydi. Gerçekten etrafında mesela Birol çok büyük destek. Yani o bir de şimdi gerçekten hayat arkadaşının da burada desteği olağanüstü önemli.
Evet. Desteği çok önemli ya.
Yani kim ne derse desin o konuda gerçekten hani hakkını ödeyemem. Şöyle oğluma bu durumu anlatmamak adına, hissettirmemek adına kendini paraladı.
Evet.
Geçen gün aynı şeyi konuştuğumuzda yani çok zor.
Konuştum.
Seninle daha az ilgilenip sana daha az sarılabilmesini ya da sana işte çünkü o dönem işte fiziksel olarak kolum ağrıyor, işte vücudumda başka şeyler var, ilaç alıyorum, dinlenmem gerekiyor gibi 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 bir sürü durumlar var.
Evet.
Hani ondan o anlamadan senden onu uzak tutmak o kadar zordu ki gerçekten de öyle baktığında yani hani ufak bir çocukla geleceğini göreceğim mi görmeyeceğim mi kısmını düşünmek zor.
Evet.
Yani hani oralar bayağı şey açıkçası sıkıntılı yani.
Peki iki şey soracağım. Biri, sana bu süreçte böyle en dokunan, en kötü gelen şey bu şu olabilir. Mesela bana zaman zaman şu olur. Hani hastanede personellerin ilgisizliği olabilir ya da atıyorum arkadaşının, eşin, dostun empati yapamayışı olabilir. Ya da sallıyorum sana işte o bulunduğun hal olabilir. Sana böyle o beni böyle hani yıkardı ya da böyle şey yapar dediğin, o süreçte çok kötü etkiler dediğin bir şey var mı? Çok iyisini de soracağım.
Ya yok aslına bakarsan. Yani hani bir tek beni hani orada zorlamak mı artık onu da bilmiyorum ama ya kabul, bazen yaşadığımız şeylerde durumu kabul etmek işi kolaylaştıran taraftı. Zorluğu bir tek dediğim gibi benim hani şansım mı şanssızlığım mı bilmiyorum. Annemle aynı süreci aynı dönemde yaşıyor olmak.
Evet.
Çünkü bir yandan sizlerin iki tarafa çırpınıp da bana hiçbir şey hissettirmeden bir şeyleri yaşatma haliniz vardı. Yani bu arkadaşlarım da, sizler de, eşim de o kısmı çok zordu. Ben de kimseye hiçbir şeyi hissettirmeden iyi mi yapıp kuyruğu dik tutma <laughs> belki de adı bilmiyorum.
Evet, evet.
Hani çünkü ben de bir yük olmak istemedim kimseye bir yandan ama elimde de olmadan ister istemez düşüp işte psikolojik olarak da fizyolojik olarak da düştüğüm zamanlar maalesef vardı yani.
Evet.
Hani ama şey değil, hani şudur diyeceğim bir çok büyük bir şey hatırlamıyorum açık söylemek gerekirse.
Peki iyi gelen?
İyi gelen, vallahi o kadar sevildiğimi çok sarmalandım. Gerçekten çok sarmalandım. Yani hani çok çok benim için muazzam bir şeydi ve hani bebek gibi bakıldım öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani hani o şeyde gerçekten o evrede ben böyle hırçınlaşıp da işte anneme gideyim geleyim bir şeyler yapayım derken çok şanslıydım o konuda.
Evet.
Yani hem arkadaşlarım hem ailem o anlamda canımın yandığını, karşındaki insanların canının yandığını hissedersin ya, öyle bir dönemdeydim. Öyle bir dönem geçirdim. Ya ışından sonra da zaten son işte bir yıl boyunca da akıllı aşı denilen bir şey vardı. Bu arada uygulanan tedaviler, yapılan işlemler olağanüstü maliyetli şeyler. Yani bu süreçleri geçiren insanlara gerçekten çok büyük, nasıl diyeyim size, madden bir külfeti olan hikaye.
Evet.
Ailelerin buna dayanması, bir sosyal güvenceniz yoksa, bir özel sağlık sigortanız yoksa gerçekten zor zor süreçler. Devletin karşıladığı çok fazla şey var bu konuyla ilgili. Çok büyük destekler de var ama bayağı bir sarsan bir süreç yani. Sizinle birlikte aslına bakarsan hasta olan sizsiniz ama süreci yaşayan seninle birlikte o kadar çok insan etkilenip de o psikolojide, çünkü kaybetme korkusunu o insanlara maalesef istemesen de yaşatıyorsun.
Evet.
Yani ya bir şey olursa.
Evet.
Her çıkan o 3 aylık süreçte, 3 aylık tetkiklerde benimle birlikte etrafımda ne kadar endişe duyduğunu ben birebir yaşadım. Yani hani yaşıyoruz da ki şu an hani 6 aylık süreçlere geçtiğimde ikinci 6 aylık kontrollerim olacak. Benim için bayram havasıydı öyle söyleyeyim. Her çıktığım o 3 aylık şeyde Bu sefer de bitti Esra, bu sefer de bitti Esra deyip böyle sanki hani o yaşamın biletini alıyorsun gibi bir şey yaşıyorsun yani.
Evet.
Hani bir durum yaşıyorsun.
Evet.
Artık hani bir şey olmaz, bir şey olmayacak ama olabilirdi de Ali Kaan.
Tabii ki olabilir. Zaten bu sürecin zorluğu orada değil mi?
Olabilirdi de yani hani, tabii yani hani olabilirdi yani hani olabilirdi.
Hep olabilirdi yani.
Bir şekilde aşırdım. Yani o öyle bir ha ne var mesela yani hani sonrasında hani benim o dönemimi destekleyen kesinlikle böyle bir süreç geçirenlerin mutlaka ve mutlaka psikolojik destek almaları. Ben bir buçuk sene boyu, bir buçuk sene tabii hemen hemen 1,5 sene bu süreçte böyle bir destek aldım. İyi ki de aldım.
Evet.
Çünkü kendinin farkında olmadığın, yaşarken işin içinden oradan geçerken fark etmediğin o kadar fazla durum yaşıyorsun ki.
Evet. Evet.
Ve bu duruma sebep olan, aslında senin bu hale gelmene sebep olan başka başka hallerimiz vardı.
Evet.
Başka başka geçmişte yaşadığımız sıkıntılar vardı. Bir buçuk sene böyle bir süreçte yaşadım. Tedavimle eş zamanlı olarak yürüyen ve kesinlikle imkan sağlanmalı diye düşünüyorum. Çünkü fark etmeden çok zorlandığım yerleri o sayede daha kolay geçirdim diye düşünmekteyim yani. Hani
Evet. Hani tüm bu süreçten sonra şimdi işte çok şükür iyisin. Hani hayatına daha rahat devam ediyorsun vesaire. Şey der misin teyze? Artık başka bir insanım ya da değiştim der misin?
derim, derim, derim. Değişmek değil belki ama başka bir insanım. Yani bu şeyde, bu evrelerden sonra yani çünkü nasıl diyeyim sana hani ne kadar hani çok şeye gelecek ama çok klişe belki ama ya hayat buna değecek bir şey değil kısmını bir yerin ucuna geliyorsun, ya düşeceksin ya geri geleceksin. Ben çok şükür düşmedim, geri geldim. Çok ehemmiyet vermeyeceğin bir hayat var aslında bakarsan. Önceden çok daha kontrolcüydüm. Benim en büyük sıkıntım oydu. Kontrolle ilgili beni yoran ve üzen hikayeydi aslında bakarsan. Birçok şeyde farklılaştığımı biliyorum. Değiştim mi bilmiyorum. Değişme kelimesi benim için belki çok büyük olabilir ama farklılaştığım şeyler oldu.
Evet. Büyük olabilir çok. Aynen.
Yani daha hafifledim, daha az insanla yaşar hale geldim. Bunu tercih ettim. Bunu özellikle tercih ettim. Daha iyi yaşamaya çalışıyorum her şeyden önce.
Evet.
Yani daha tadına varmaya çalışıyorum.
Kıymetini bilmeye çalışıyorsun.
Daha kıymetini bilmeye çalışıyorum. Daha hani böyle o şey içinde an dedikleri hikaye gerçekten olağanüstü bir şey.
Evet.
Çünkü bir şey gerçekten gittiğinde ben onu geri alabilecek miydim bilmiyordum Ali Kaan. O gitmişti. Giden bir sağlığım vardı ama ben eski Esra halime, eski dinamik halime, eski sosyal hayatıma, aileme, işime, gücüme dönebilecek miydim?
Bilmiyordum.
Bilmiyordum. Ve bunu da şu nasıl söyleyeyim, bundan 6 ay öncesine varana kadar o her 3 ayda bir yüreğin hoplaya hoplaya doktorumun karşısına gidip acaba ne söyleyecek, ne görecek, ne göreceğim deyip her hazırlık, her o 3 ayda bir kontrole gitme hazırlığı yeniden süreci sana yaşatıp başka başka ruh hallerine giriyordun yani.
Anladım. Son olarak ben bir kısa açıklama yapmak istiyorum. Şimdi insanlar şunu düşünebilir. Hani neden atıyorum konuşuyorsun, neden işte hatırlatıyorsun ya da neden bir şey yapıyorsun. Ben şöyle düşünüyorum. Evet yani hayat zor anlarla dolu.
Kesinlikle.
Ben dün kurye bir arkadaşımla konuşurken başka bir zorluğu tadıyorum. Öbür gün öğrenci arkadaşımla konuşurken Öbür gün belki işte eşinden şiddet görmüş bir kadınla konuşurken.
Tabii.
Ama şunu istiyorum ben. Bazı durumlarda, başta da bir soru sordum ya. Bazı durumlarda en zor anın içinde kendimiz kaldığımızda en çok seven insanlar bile tam yanımızda olamayabiliyor. Çünkü aynı yerde değiller.
Tabii tabii. Aynı duygu mümkün değil zaten.
Aynı histe değiller. Mümkün değil böyle bir şey.
Mümkün de değil. Yani
Aynen öyle. O yüzden de istiyorum ki bir tane çocuk, bir tane kadın, bir tane amca, bir tane teyze baksın buraya.
ben çıktım bu şeyin içinden.
Ha, baksın buraya desin ki bak Esra'ya bak.
Ben buradan çıktım. Tabii canım, ben çıktım.
Saçlarının güzelliğine bak desin, anlatışına bak desin.
Kesinlikle
Yalnız hissetmesin kendini yani.
ben şu an sen böyle bir şey yapalım teyze dediğinde en büyük şeyim bu. Bunun karamsarlığı tabii çok zor geçti.
Evet.
Yani bunu kimse bunu hani şöyle de geçirdim diyeceği bir durum yok. Ama ben bunu geçirdim. Bitti.
Evet.
Benim geride kaldı ve benim hayatım şu an eski Esra'yla yeni Esra arasında, yani hani o süreci geçiren Esra'yla şu an devam ediyor ve gerçekten çok mutlu ve keyifli geçiriyorum.
Evet.
Yani hani yaşadığım şeyi bilerek geçiriyorum. Bir daha yaşamamak için elimden gelen her şeyi yapmaya gayret ediyorum.
Evet.
Ha, yoluma bir daha çıkabilir, bir daha çıkarsa bir daha savaş ederim.
Evet.
Bunun karalara bağlayıp da oturmanın hiçbir manası yok.
Evet.
Üzücü, evet, ne yapabiliriz? Ne yaptık? Ve bitirdik yani, bitti. Ha, bitmeyebilirdi. Yaşamımız böyleydi diyecektik yani, ama ben o savaşın içinden gayet cillop gibi çıktım. Aa, evet, arızı kaldı mı? Mutlaka vardır. Mutlaka var. Mutlaka o korkular tamamen bitti gibi bir durum değil. Şunu da söylemek istiyorum ben. Benim bu süreç başladığında ben hiçbir yerden bu durumun araştırmasını yapmadım. Yani benim başıma ne geldi, nasıl bir tanı kondu, konulan tanıya göre nasıl bir tedavi uygulanacak, hiçbir şey yapmadım.
Araştırmadım.
Araştırmadım. Özellikle araştırmadım. Çünkü göreceğim örnekler belki beni motivasyonumu bozup, çünkü yani hepimizde başka başka artı eksi hikayeler vardı. Onları görüp kendi moralimi bozmak istemedim. Açıkçası ben teslim oldum. Teslim olmak da bana kolay geldi. Güvendiğim yerde olduğumu hissettiğim için de hiç bu konuda işte şunu mu yapılmalı, bu mu yapılmalı gibi bir yola girmedim. Bunu da yaptığım için bence kendimi açıkçası hani doğru bir karar verdiğimi de düşünüyorum. Yani hani
Anladım. Ya tabii canım, insan ufacık bir rahatsızlığını araştırmaya kalkıyor, aklına bin bir türlü soru işareti geliyor yani.
ya bir de çok kötü örnek de var. Orası bayağı bir dipsiz kuyu.
Evet, dipsiz kuyu.
Hani uygulanacak tedavi, ilaç da oydu buydu. Benim yorum yapacağım bir durum değil. Sonuçta hekimlerimiz bu konuda gerçekten olağanüstüler. Onlara teslim olmak işin en iyi tarafıydı benim için.
Ben az önce de konuştuk. Tekrardan da şunu söylemek istiyorum. Biz özel olarak kamera arkasında da konuşuyoruz zaten bunu. Bu videoların gerçekten amacı hani şuradan 3 kuruş kazanalım, 5 kuruş kazanalım diye ben buraya kendi öz teyzemi getirip buraya kanser hastalığını anlattırmam. Bu yani bunu herhangi bir para ödeyemez zaten yani öncelikle.
Evet. Evet. Evet.
Benim de burada teyzemin de niyeti şu. Ya bir tane hasta evlat, ana, baba, genç, yaşlı neyse Görse, burada dese ki bak ne güzel atlatılabiliyor. Bak dese bak yalnız değilmişim. Ya buradan hayatıyla alakalı, o hayata tutunacağı dalla alakalı ufacık bir parça yakalayabilse bu video amacına ulaşmıştır bizim için, tamam.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Yani hani evet kötü şeyler olabiliyor ama bitiyor. Başladığı gibi bitti. Ben de hayatımda bitirdim. Umarım yani kimsenin evet yoluna çıkmasın ama çıktığında da bitip normal hayatımıza yeniden rutinimize döndük. Öyle bir şey ki evet unutmuyorsun ama çoğu zaman da hatırlamıyorum artık.
Çok güzel söyledin. Burada da kapatalım bence. Ağzına sağlık teyzeciğim.
Evet. Çok teşekkür ederim.